Kolay gelsin arkadaşlar.
Özellikle kaç kilo altı, yani kaç gram altı
Özellikle hocam bin beş yüz gram altında olan herhangi bir...
oluyor?
Şimdi biz ne kadar önlemini alsak da bazen yoğun bakım enfeksiyonlarına önleyemiyoruz. Burada eğer bir bebek enfekte olduysa bu enfeksiyonu diğer bebeklere yaymamak için
Bu yoğun bakım kurulum sürecinde bize verdiğiniz destekten dolayı size teşekkür ediyoruz. Gerçekten alanda da çok güzel hizmetler sunuyorsunuz. Hem size hem bütün ekibinize canı gönülden teşekkür ediyorum. İbrahim Hocam. E, ilimiz doğurganlığın fazla olduğu bir il olduğu için yeni doğan e, bebek sayısı da fazla oluyor. Şu anda e, hem kendi hastanemizin hem de bölgenin yenidoğan sevk merkeziyiz. E, neredeyse tüm sevkleri karşılayacak e, durumdayız. Hastanemizden de e, sevk oranları oldukça düşük. E, il dışı sevklerimiz e, neredeyse yok denecek düzeyde az. Gidenler de genelde e, kalp hastalığından dolayı ameliyat olması gereken hastalar oluyor. Onun dışında herhangi bir sevkimiz olmuyor.
Bölge olarak neredeyse tüm Doğu Anadolu bölgesine sevklerini biz kabul ediyoruz ve bütün üçüncü basamak hatta dördüncü basamağı bile karşılayan bebeklerimize burada müdahale edip bakım verebiliyoruz.